Luiz bakirmiş. David Luiz diye bir tane topçu var. Son 1-2 sene önce Chelsea'de oynuyordu bu adam. Defans oyuncusu. Şimdi nerede bilmiyorum. Bu adam neymiş? Bakirmiş. Cinsel münasebette bulunmamış. Bir topçu için bu anormal bir şey. Hele ki bu adam bir Hristiyan. Hristiyanlar için cinsi münasebet çok doğal, çok normal. Ama bu adam bir futbolcu, parayla oynuyor. Kadınlarla beraber olmak bunun için çok daha normal. Ama bu adam söz vermiş. Zina yapmayacağım. Evleninceye kadar zina yapmayacağım. Brezilyalı David Luiz, beklemeye karar verdim hareketine üye. Bu hareketin özelliği de üyelerinin doğru kişiyi bekleyerek evlenmeden cinsel ilişkiye girmemeleri. Bakın, bu adam bir Hristiyan. Hristiyanlığın emri olduğu için bunu yapmıyor. Bir tarikat, bir dernek gibi bir şey. Karşı cinse olan saygımızdan dolayı onun bayanın başkasıyla zina yapmasını istemiyorsak biz de erkek olarak başkasıyla zina yapmayacağız diyor. Ama bizim dinimiz İslam bunu 14 asırdır yasaklamıştır. İslam, ayet-i kerimede Mevla ne buyuruyor? Temiz erkekler temiz kadınlar içindir. Pis erkekler pis kadınlar içindir. Evlenmek istediğin kadının temiz olmasını istiyor musun Müslüman? Temiz kalacaksın. Namus kavramı kadın için geçerli değil sadece. Sen Müslüman değil misin? Müslümanım. Aynı namus, aynı iffet sana da geçerli. Kendini koruyacaksın. Kadından istiyor, kendisini korumuyor. Ben erkeğim, erkektir yapar. Nasıl iş ya? Baba kız çocuğunun zina yapmasını istemiyor. Yabancı erkeklerle. Erkek çocuğunun zina yapmasını istiyor. Oğlum diyor sen buluğa erdin artık, flört dönemin olması lazım. Senin kız arkadaşın yok mu ya diyor. Şu anda ülkemizdeki Müslüman gençlik kız arkadaşı olmayan Müslüman kardeşlerimizi aşağılıyor. Birçoğuna şahit olmuşum. Yanımda esnaf arkadaşım 16 yaşında genç çocuğa diyor ki oğlum diyor kız arkadaşın var mı? Manitan var mı diyor, manitan. Amiyane sokak tabiriyle. Kız arkadaşın var mı diyor. Bu da diyor ki yok abi. Tüh, yazıklar olsun diyor. Esnaf bu. Benimle beraber 5 vakit namaza gelen bir esnaf bu. Bakın kalbi o kadar dejenere olmuş ki, o kadar yozlaşmış ki Müslüman, kız arkadaşı olmadığı için çocuğu yüzüne tükürüyor. Sen nasıl namaz kılıyorsun sen? İslam'a dair bir şey öğrenmedin mi hiç? Anan baban seni Kur'an kursuna göndermedi mi? Ben Kur'an kursuna gidiyorken 8-10 yaşlarında bir tane çocuk aramızdan dedi ki benim dedi kız arkadaşım var. Biz oradaki 20-30 tane talebe dedi ki vay senin namus düşmanı şerefsiz adi.
Hocaya şikayet ettik. Hoca dedi ki hadi yürü, kovdu. Talebeyi Kur'an kursundan kovdu. Neden? Kız arkadaşım var. Çocuğuz, daha 10 yaşındayız ya. Kız arkadaşım var. Bunun kız arkadaşı olur mu? Olmaz. Ama bu kelimeyi kullanmak bile 25 sene önceden bahsediyorum. Büyük bir edepsizlik. Büyük bir ayıp. Ama gel gör ki çeyrek asırda Müslüman gençlik ne hale geldi. Kız arkadaşı olmayanı aşağılıyorlar. Utanmıyor musun diyor ya. Erkek adamsan kız arkadaşın olacak. Zina yapmadın ha? Yuh be! Şu zamanda da zina yapmazsan. Artık teklifi kızlar yapıyor çünkü. O kadar bozulduk. O kadar bozulduk. Bakın, Müslümanlar bu haldeyken 3 tane Allah var diyen Hristiyan, milyon milyon dolarlarla oynayan Hristiyan, garajında 10 tane arabası varmış. David Luiz. Almanya'dan 8 yiyen takımın defans oyuncusu. Bakın, futbol sahalarının hırçın ve sert isimlerinden David Luiz, Brezilya'daki beklemeye karar verdim hareketinin üyesi çıktı. Mundo Deportivo'nun haberine göre Brezilyalı futbolcu da kız arkadaşı falancayla evlenmeden önce cinsel ilişkiye kesinlikle karşı olan bu hareketin üyeleri. Bir tane kız arkadaşı da varmış. Beraber geziyor, tozuyor, tatile çıkıyor. Ama bakın, İslam olmadığı için kızla gezmek, tozmak, öpüşmek, sarılmak, el ele tutuşmak her şey serbest. Bir tek cima yok, zina yok. Bir tek o yok. Hristiyan kafası. 3 tane Allah var diyen adam ancak bu kadar yapabiliyor. Doğru kişiyi beklemek felsefesiyle harekete üye olunuyor ve evliliğe kadar kesinlikle cinsel ilişkiye girilmiyor. Dolayısıyla David Luiz de ilk cinsel ilişkisi için evlenmeyi bekliyor. Bu iyi bir şey. Ama Müslümanların bundan daha iyisini yapması gerekiyor. Nişanlılık döneminde, sözlülük döneminde hanım adayıma elimi uzatmayacağım, elini tutmayacağım, telefonlarda boş muhabbetler yapmayacağım, chatler metler boş muhabbetler yapmayacağım. Özellikle söz ve nişan döneminde Müslüman gençlik büyük günahlara giriyor. Haberde 28 yaşındaki Luiz'in şimdi 24 yaşında olan kız arkadaşı ile delikanlılık günlerinden beri arkadaş oldukları da hatırlatıldı. Hareketin lideri Junior'ın futbolda hiç de alışılmış bir durum olmadığından polemik oluşturacaktır demesi dikkat çekti. Futbolcuların çoğunluğu zina konusunda çok ilerlemiş oldukları için imkanlar çok fazla. Biz alışık olduğumuz bir durum değil diyor. Garip görüyorum diyor. Ancak David bizimle bağlantıya geçmeden önce de hareketimizi sosyal ağlardan destekliyordu. Çocuklar ve gençler için iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Hristiyan gençleri ve çocukları için iyi bir örnek diyor.
<clears throat> Luiz'in idolü Kaka'nın da bu harekete üye olduğu ve 2005'te evlenene kadar cinsel ilişkiye girmediği hatırlatıldı. Bir tane daha topçu vardı, Brezilyalı. Bu harekete üye. Bu da evleninceye kadar böyle bir ilişkiye girmemiş. Yalnız bu kurduğum cümlede, burada yazan haberde bir kelime var. Dikkat çekti mi? Neydi o? Bilal kardeş fark ettin mi?
Kaka.
İdol, idol. İdol ne demek idol? Put. Put. Şu anda Müslüman gençlik diyor ki o şu sanatçı benim idolüm. İdol ne demek? Put, heykel. İngilizce. Şu sanatçı benim putum ya. Süper adam ya. Sevginin sapmış hali. Şimdi David de diyormuş ki benim de idolüm putum Kaka. Hristiyan kafası. Allah Teala bu insanları üç ilah inancından kurtarsın. Amin. Allah bizim Müslüman kardeşlerimizi de şehvet sevdasından, budalalığından kurtarsın. Amin. Evleneceği kızda namus arayan Müslüman erkek kardeşime de namuslu durma bilincini versin. Amin. Amin.